Merhaba arkadaşlar, ben Ali Kemal. Bugün Lego Worlds Worlds'ın <laughs> yedinci bölümüyle karşınızdayım. Birkaç gündür video çekemedim. Aktif olamadım YouTube'dan. O şeyden dolayı. Şey neydi lan? Ankara'ya gittim de orada bir işlerimiz vardı. Pasaport falan. İşte öyle. Bir de biraz şeyden bahsedecektim ben. Başka e, Minecraft ve Lego dışında hangi oyunları görmek istersiniz? Ve şey, Twitch üzerinden canlı yayın çekeyim mi? Yani benim canlı yayın çekebildiğim oyunlar şey G T A beş, Battlefield dört, sonra Watch Dogs, Forza Horizon iki ve başka oyunlar da var. Metal Gear Solid filan. Değişik oyunlar işte. Yani isterseniz canlı yayın da çekebilirim istediğiniz oyunu. Tabii bende olan. <laughs> Neyse, bu bölümde biraz keşif keşfe çıkalım, biraz etrafı gezelim. Hmm, şu traktörü satın almadık bir de bunu. Bir yeni karakter alalım. Şey alalım. Ya korsan alalım. Neyse, korsan alıverelim ya. O bacağı da yokmuş ha bir tanesi. <laughs> Salak. Neyse. Ee, şeyle keşf, keşfe çıkalım şununla. Kartal. Şey, rota be- belirleyelim de kaybolmayalım. Hatta birisi de şeyden yazmıştı yorum olarak. Rota falan yap, öyle git, kaybolmazsın. Hep düz gideceğiz şimdi. Hatta bir yere şey yapalım. Hmm, ok falan yapalım. Kay o yönden gideceğimizi anlayalım diye. Ha bu bu arada da dur. İlk bir şey yapalım. Çok güzel bir fikrim vardı benim. Da şu salak şey biraz hızlı gitse. Hmm. Şöyle. Nerede? Ha. Bir şey yapalım ilk. Tepe yapalım. Dağ gibi böyle.
Yeter mi ki? Bilmiyorum. Neyse. Şu ağacı yok edelim mi? Ha, dur. Şimdi renk beyaz olsun. Da biraz zor olur. Neyse. Şunlarla yapıverelim. Oğlum ya. Dur, biz en iyisi şurayı bir düzleştirelim. Şöyle. Yeter mi ki? Yeter galiba. Çok güzel bir şey yapacağım. Dur ya. İlla yukarıdan bakacağız. Allah Allah. Nasıl yapıyorduk lan bunu? Alttan mı bakıyorduk? Tamam. Hadi lan. Olmadı ya. <laughs> Neyse. Dur. Yüksekliği çok şey oldu. Şöyle. Ha, şimdi de olmadı.
P. Ş- tahmin etmişsinizdir ne yaptığımı. Neyse. <laughs> Ha bu arada şey Twitter hesabımız da var. Oradan takip edip şey bana soru falan sorabilirsiniz. Bir de yeni video yükleyeceğimin, yani ne zaman yükleyeceğim hakkında bilgi alabilirsiniz. Daha sizin için daha kolay falan olur. F. Oğlum bu buraya sığmayacak. <laughs> Şunu kopya, kopyalayalım. Şöyle. Hı. P L. Şurayı düzleştirelim de. <coughs> Şöyle yeter galiba. Şimdi R'de sıra. Hay.
Çok büyük oldu ya. Şöyle yapalım. Ya şimdi de kötü oldu. <laughs> Ee, şu kenarları kaldıralım. P'de de yapalım öyle. Şöyle. Peler. Peleru. Bir de S. Sonra da bitti. Dur lan, S, S böyle mi? Üstten şöyle. Ha tamam. <laughs> Lan. Olmadı lan bu. <laughs> Ee, Z gibi oldu. <sighs> Ha bak buldum. Böyle yapacağız. Bir tane şuraya. Şurada üç, burada üç. Bir de şunu şöyle. Kötü oldu da neyse. <laughs> İdare eder mi? Yok. Daha da kötü oldu öyle.
Bu ne lan? Hala olmadı. Burada üç var, burada üç var. Ha bak. Yüksek olmuş bir tane. Tamam. Bulduk sorunu da. Böyle bitti. Dur, ışıklandırma falan yapalım da. <laughs> Geceleri ışık olsun. Neredeydi lan o? Bu ne? Ağaç. Ee, şuydu. Aralara koyalım. Lan. Neyse boşver. Bir aşağıdan bakalım nasıl gözüküyor. Bakalım. Vay be. Hollywood gibi. Şimdi ne yapacaktık? Rota falan dedik de. Bir gidelim. Hep düz gidiyoruz. <coughs> Aa, şeyler vardı. Sandıklar. Buradan şey çıkıyordu. Bayağıdır az düştük. Ne oluyor lan? Ölünce burada mı başlıyoruz? Hay. Ne oluyor lan? <coughs> Ölünce burada başlıyoruz. İyiymiş. Hangisiydi şu?
Havaalanı falan da yapabiliriz. Uçak ve helikopter koyarız. Ama onu bir sonraki bölümde yapalım. Bu bölüme yetişmez. Az, evet. Hadi güzel bir şey çıksın ya. Dıdıdın. Bu ne? Şey galiba dürbün. Teleskop. Bir işe yarıyor mu lan bu? Cık, yaramıyor. Neyse. Hmm. Hep düz gidiyorduk. Lan. Burada ne? Başka bir ada. <coughs> Aa bak bir araba var. Bu bizde vardı lan. Boş boşuna indik. Lan! Sıkıştık. Üf. Neyse ya, boş ver. Diğer bölümlerde gezelim. Ya, havaalanı yapalım diğer bölümde. Sonra da keşfe çıkalım. Şimdi eve gidelim. Lan bir dakika. Ha tamam. Ne oluyor lan? E, aynı yoldan gelmedim mi? Bir dakika. Ha şuradan. Korktum. <laughs> Tamam, şurada bir yerdeyim. Ve geldik. Daha şurayı dolduracaktım ya. Hepsi yalan. Bu ne lan? Tamam. Ve geldik. Bir dakika. Suda da duruyormuş lan bu. Ha, neyse.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Beğeni atmayı unutmayın. Beğendiyseniz tabi. Bir de abone olmayı, abone olmadıysanız. Bir de hatırlatayım. Twitter hesabın hesabımızın hesabımızdan e, şeyleri takip edebilirsiniz. Ne zaman yeni video yükleneceğini ve e, oyun önerisi vardı. Bir de şey, Twitch'ten canlı yayın çekeyim mi sorusu vardı. Bunları cevaplandırırsanız e, mutlu olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. İyi günler.